Evet, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Welcome to today's sprint. This is shaping up to be another fantastic weekend.
Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Geçen senelerde bunları yapmamıştım ama bu sefer bunu yapacağım. Formula birde sezonun sürücü kariyerinin ikinci yarışındayız. Ama sprint yarışındayız. Sprint yarışına geldik. Çin Grand Prix'sindeyiz.
We start a lap here at Shanghai with the long, difficult right-handers of turns one and two, the first of sixteen corners that make up this three point three mile circuit.
Çin'deyiz. Ee, beş nokta dört kilometre bu pist. beş bin dört yüz elli bir kilometre.
The incredibly long back straight provides the best passing opportunity of the lap, with speeds in excess of two hundred miles per hour before we head into the braking zone at turn fourteen.
Yanında görüyorsunuz. on altı viraj ama gerçekten çok güzel bir pist burası. Ee, ilk kez bunu yapacağım. Yani ilk kez sprint yarışlarında yapmayı düşünüyorum. Böyle beş tur ama kısa ve güzel olur diye düşünüyorum.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint.
Böyle yapacağız.
Lando Norris will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Evet, e, Lando Norris de pole pozisyonu aldı. Şimdi Verstappen de ikinci sırada.
Looking down the rest of the grid, we have Russell, and it's Racing Bulls, Carlos Sainz and Leclerc, Tsunoda, Gasly, Fernando Alonso and Lewis Hamilton, Hulkenberg, Stroll, Alex Albon and Antonelli, Lawson, Ocon, Jack Doohan and Oscar Piastri, Bortoleto and Ollie Bearman rounds off the grid.
Biz dörtteyiz. Russell var üçüncü sırada. Carlos Leclerc beş altıda. Tsunoda Gasly yedi sekiz. Tsunoda iyi yer tutmuş bu arada. Hamilton biraz böyle düşüşe yaşamış. onuncu sırada kalmış ama Kick Sauber gerçekten iyi yer tutmuş. O da on birinci sırada. Antonelli on dörtte kalmış be. Piastri, hele Piastri çok kötü yerde kalmış. on sekizinci sırada kalmış. Yani Piastri sprint elemelerini gerçekten çok böyle şaşırtıcı ismiydi açıkçası.
And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint. And alongside me here today in the commentary box, Anthony Davidson.
Evet, ee, çok fazla uzatmayacağım.
Well, they say that a change is as good as a rest, and whilst there's not much rest on show in the sprint format today, there's definitely a change to what we're usually seeing on the track.
Zaten beş tur zaten bir yarış olacak. Bu pit stop zorunluluğu yok. İnşallah kazanmaya çalışıyorum. dördüncü cepten başlayacağım ama bakalım.
Look, we know it's not where you start, it's where you finish.
Gene zaten hani beş tur olduğu için normalde gerçekte daha uzun süre de beş tur olduğu için biz sadece
But let's talk about the start now. What's there to help the drivers get away well?
Big pressure at the start of the race, Crofty, for all of them up and down the grid, no matter where you are.
yumuşak hamurla yarışacağız. Büyük ihtimalle ki zaten pite girmem. O zaman şimdi sıralama turlarını ama
But the drivers these days, they practice, practice, and practice.
ant ısınma turunu da halledip hemen geliyorum.
They have rigs with them at the circuit.
Evet, e, sayesinde tekrardan geldik, buradayız. Grid'e geldik. Şimdi ise birazdan o beş turluk muhteşem yarış başlayacak. Sprint yarışına hepiniz hoş geldiniz. Çin Grand Prix'sine.
A I is now taking control.
Okay, incredible parking there, nice one.
Güzel kontroldü. Vallahi güzel kontroldü.
That's gonna give you the edge if you can get a good launch as the race starts.
Uf, bir tek şu an gördüğüm ilk beşinci Sainz'da orta hamur var.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed.
Bu arada Sainz ya beşinciliği almış.
Be ready with the clutch.
Leclerc altıda.
A I is giving control to you.
Ve evet, beş kırmızı ışık yanmaya başladı. Çin'de, Şanghay'da başlıyoruz. Güzel bir çıkış yakaladılar. Russell yavaş kaldı. Norris yavaş kaldı. Verstappen dış tarafta kaldı ama Caner erkenden frene bastı ve Verstappen'le temas yaşamamak için bu arada Ufak da bir spin attı ama pite geri dönmeyi başarıyor. Şu an dördüncü sırada Caner ve Sainz'a geçirmiş durumda. Russell arkasında hemen. Bu arada sert bir frenleme geldi Sainz'dan ve ama Sainz'ı geçiyor. Orası üç veya dördüncü viraj olması lazım. Birazın içinden geçip gitti Caner ve şimdi üçüncülüğe geldi. Burası en üstün olduğu yerlerden bir tanesi Visa Cash'i, Racing Bulls'un. Norris biraz agresif frenleme yapsa da Verstappen önde farkı açmaya başardı. Çoktan iki saniyenin üstüne çıkarttı bile farkı Verstappen. Evet. Racing Bulls rekabetçi bir otomobil yapmayı başarmış gibi duruyor Çin'e kadar. Yani gerçi Avustralya'da da bu rekabetçi arabayı gösterdi ama şu an daha da böyle bir araba rekabetçi duruyor. Gerçi sprint yarışında hiçbir şey belli olmaz ama Norris burada bir tık yavaş kaldı. Caner iç taraftan aldı. Dışa geçti şimdi Caner ama burada Norris agresif bir savunma yaptı ve Caner'i hatta pist dışına itti aslında. Buna bir itiraz gelmedi şu anlık.
We can now use D R S. D R S now available.
Verstappen farkı açmayı başardı artık. Norris orada gördüğünüz bayağı sert, agresif bir savunma yaptı. Doğru Caner'i dışa doğru itti Racing Bulls'u. Aa, bir fırsatını bulamadım. Norris'ten çabucak kurtulmam lazım. Çünkü şu an yani bayağı sinirime dokundu o olay. Evet, bu arada arkamızda Sainz'la fark iki buçuk saniye oldu. Russell'la da üç buçuk saniye yakın bir fark var. Ama şu an Caner harika sürüyor. Hatasız devam ediyor yarışa. Verstappen farkı açtı bayağı.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres, so try to get past.
Evet, ne yazık ki burada pilotların çoğu aslında bataryasını kullanıyor. Evet, burada bir kez daha yakın çıktı. Bu sefer Caner yine dış tarafa aldı ama daha iyi bir çizikle bu sefer geçiyor Lando Norris'i. Lando Norris yine ağır bir savunma yaptı orada.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Çok agresif bir savunma yaptı ama Caner bu sefer onu geçti ve en hızlı turu da almayı başarıyor.
Verstappen dediğiniz tutan ama Caner'e geçti sayın seyirciler. Şimdi asıl Caner'in agresif bir savunma yapması lazım. Norris arkadan geliyor Norris. Ama Caner ona dış kapıyı bıraktı sayın seyirciler. İç kapıyı aldı. Asıl mesele şimdi arka düzlükte. Arka düzlükte Norris'in işini halletmek lazım. Orada atağını savuşturursak gerisi mühim değil. Çünkü McLaren düzlükte bayağı hızlı. Evet, Lando Norris hava koridorundan bir türlü sıyıramadık onu ama burada ufak bir yer değiştirme yaptı Caner. Evet, asıl işte sıkıntılı yer burası. Lando Norris arkadan D R S ile birlikte geldi. Şimdi D R S'yi de açtı. İç kapıyı aldı ama artık Racing Bulls'un gücü yetmedi buna.
Okay, focus. We need to stay on form.
Ama iç kapıyı alıyor Caner tekrardan ve biraz düzlük sonunda yerini tekrardan aldı. Gerçekten bu ikiliyi izlemek harika sayın seyirciler. Racing Bulls ve McLaren'in kapışmasıyla aradan Red Bull şu an hani bayağı avantajlı olan isim. Caner bayağı dış çizgiden geldi. Aracı çime çıkartmadan da dönmeyi başardı o virajdan. Artık Verstappen'i kovalamanın vakti ama iki nokta sekiz saniye bir fark var. Verstappen ikincilikten ikinci cepten çıkıp şu an pole, yani lider durumda gidiyor. Öyle söyleyeyim, pole pozisyonu elinden ama evet, artık Lando Norris'e farkı bir saniyenin yukarısına çıkartmamız lazım. Çünkü burada D R S'ler var ve D R S'den Norris'ten uzaklaşmamız şart. Ama ne yazık ki o farkı açamadık. D R S farkını açamadık. D R S'yi açtı Lando Norris ama bunun bize çok bir etkisi olmadı çok şükür. Çünkü yani D R S açıkken bize yaklaşabileceği bir mesafe yoktu Lando Norris'in. Artık son tura girmiş olacağız birazdan.
Evet, Verstappen iki nokta üç saniye farkla gidiyor önde.
Okay, mate, this is the final lap of the race.
Norris
Final lap.
arkamızda. Sainz, Leclerc bu şekilde şu an ilk beş hala aynı. Gerçi Leclerc değil, arkamızda bu grubun içinde Russell vardı ama Russell kayboldu gitti.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap. Well done.
Araç şu an harika hissettiriyor bana ya. Bu bir yandan da var ya, sanki motorda bir sorun da var gibi de Allah'a çok şükür bir sorun yaratmadı yarışta bize. Anam konuşurken az kalsın konuşurken sırayı veriyordum elden. Evet, Caner Racing Bulls'ta Çin'de ikinciliği almayı garantiledi şu an inşallah. Lando Norris'e geçemezsek. Lando Norris E R S ile birlikte geldi. İç kapıyı alacaktır inşallah ama Lando Norris dur bakalım. Evet, dış kapıyı aldı. İç kapıyı bize bıraktı Lando Norris ve bu da bayağı keskin de bir dönüşle Caner tekrardan yerini almayı başardı. Evet, son virajdan da düzgün çıkıyor ve Lan Caner Çin'de ikinci oluyor.
A I is now taking control.
Sprint yarışında, sprint race'de
Yes, mate, I'll take that. Well done. We're really happy with the podium down here, so well done.
uf,
Yes!
podyuma çıkıyor Çin'de ve günün sürücüsü olmayı başardı. Of, vallahi terlemiştim. Ama ikinci olmayı başardık bu yarışta. Gerçekten harikaydı. Ana yarışta bakalım ne yapacağız. Ana yarışta bir, birkaç gün atarım. O zaman şimdilik hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.